Kahverengi kokarca için önemli uyarılar yapıldı. Nelere dikkat etmeliyiz?
Geçtiğimiz haftalarda sıcaklıkların arttığı günlerde çok yoğun şikayetler almaya başlamıştık. Bu dönem artık kışlaklara girişin tamamlanmaya başladığını gösteriyordu bizlere. Bizim şu andaki çalışmalarımız kışlak alanlarda devam ediyor. Kışlak alanlarda toplanmış, belli noktalara toplanmış olan kokarcaları biz bir yandan biyoteknik mücadele yaparak toplayıp imha etmiş oluyoruz. Bir yandan da laboratuvarımızda üretim amacıyla kullanıyoruz. Aslında ilaçlamalar tabii ev dışındaki yüzeylerin, duvarların ilaçlanması yapılabilecek işlemlerden bir tanesi. Çünkü o ilaçların yaklaşık 30 günlük bir etki süreleri var. İlk geldiklerinde temas ettikleri yüzey duvar olduğu için ilaçla temas etmiş oluyorlar ve belli bir süre içerisinde onlar zaten ölmeye başlayacaklar. Zaten çoğunlukla gittiğimiz yerlerde ölmüş yerlerde dökülmüş böcekleri biz de görüyoruz. İlaçlama tabii tek başına çare olmuyor çünkü o ilaçlamadan önce de girmiş olabiliyor korunaklı yerlere. Özellikle sıkışmış, karanlık, gizli yerleri daha çok seviyorlar. İşte katlanmış halıların arası, çuvalların arası, kullanılmamış kıyafetlerin arası gibi yerleri de çok tercih ediyorlar. Ve bu tarz yerler, malzemelerin olduğu yerleri ilaçlasa bile üreticilerimiz bunların arasına o ilaç temas etmeyebiliyor. Bu nedenle biz artık havaların iyice serinlediği dönemden sonra bir defa da olsa evlerine, köydeki evlerine dönüp bu tarz yerleri bir kere temizleyip kontrol etmelerini öneriyoruz. Çünkü onları alıp imha etmeleri ilaçlamadan daha etkili olacaktır. Hava sıcaklığı artık 16 derecelerin çok altına düşmeye başladığı için kışlaklara giriş yaklaşık birkaç hafta içinde tamamlanacaktır. Bu nedenle biz birkaç hafta sonra bu önlemlerin alınmasını önemsiyoruz. Bunun yanında bir kere de kışlaktan çıkış başlamadan önce tekrar bahçelere girişlerini önlemek için Nisan ayı başı gibi tekrar o alanları kontrol etmelerini tavsiye ediyoruz üreticilerimize. Böylelikle bahçelere geçecek popülasyonu oldukça kırmış oluruz. Bu bir yandan da bakanlığımızın yürüttüğü biyolojik mücadele çalışmalarının daha hızlı sonuca ulaşması için de önemli. Çünkü biyolojik mücadele düşük popülasyonun olduğu zararlılarda daha hızlı işe yarar. Kokarcalar fitofag böcekler, yani bitkilerle beslenen böcekler. Doğada beslendiği birçok bitki var ama etçil zararlılar değiller. Bu nedenle samuray arılarına saldırma gibi bir durumları doğru değil, gerçeği yansıtmıyor. Samuray arıları normalde 2 milimetre boyutunda küçücük. Sadece konu uzmanı kişilerin çok kolaylıkla tanıyabileceği ya da göze alışmış kişilerin kolay tanıyabileceği narin canlılar. İnsanlara zarar verme gibi bir durumları yok. Çünkü bunlar doğada aslında kokarcanın kendisiyle de beslenmiyorlar. Kokarca ile direkt mücadeleye girmiyorlar. Kokarcanın yumurtalarıyla besleniyorlar. Samuray arısının erginleri doğada balla, nektarla, işte bal özüyle besleniyor. Bu nedenle insanları soktuğuna, işte bal arılarına zarar verdiğine dair bir sürü paylaşım var. Bunlar da insanları korkutuyor. Bu nedenle bunun da düzeltilmesi gerektiğini düşünüyoruz biz enstitümüz olarak. Samuray arılarının insanlara, diğer canlılara, hedef dışı olan türlere bir zararı yok.